Herkese merhabalar. Ben Süleyman, İtalya Eğitim Danışmanıyım Pisa Edu'dan. Bugünkü konuğum Axel. Axel'le birlikte İtalya'da tıp eğitimi üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Son yıllarda İtalya'da İngilizce tıp eğitimi öğrenciler için popüler bir lokasyon oldu. İtalya'da şu an 12 tane devlet üniversitesinde İngilizce tıp eğitimi verilmekte. Bunun yanında 4 tane de özel üniversite mevcut. Aynı zamanda da bir devlet üniversitesinde İngilizce tıp eğitimi sunulmaktadır. İtalya'da tıp eğitimi Türkiye gibi benzer. Eğitim süresi 6 yıl. 3 yıl genelde teorik bir eğitim söz konusu. Akabinde de klinik, intern, staj eğitimi mevcut. İtalya'da tıp okumak için 3 tane temel ön şart var arkadaşlar. Birincisi, üniversite öncesi eğitimin mutlaka 12 yıl öğrencide olması gerekiyor. Bunun yanında ülkemizdeki üniversite giriş sınavı TYT ve AYT'de her iki oturumda barajı aşacak ve bunun yanında son olarak da giriş sınavı olan IMAT'i kazanmış olmak gerekiyor. Fakat IMAT'te şöyle bir handikap söz konusu. Öğrencilerin tek tercih hakkı var ve bu tercihi sınav kaydı yaparken belirtmek zorunda. Her üniversitenin puanları aynı değil. Bizim öğrencilerimize tavsiyemiz, özellikle aday öğrencilere mutlaka deneme sınavları yaparak kendi yaptıkları skorlara uygun okulları tercih etmekte fayda var. Axel, neden İtalya'da tıp eğitimine karar verdin?
Evet.
Kısaca böyle bir kendi hikayenden bahsedebilir misin?
Tabii. Tabii. Ya şöyle, özellikle üniversite seçerken birçok parametre var tabii bakılacak, değerlendirilecek ama en önemli parametreler şunlar. İtalya'da tıp eğitimi bir kere çok uygun fiyatta. Yaklaşık 1000 euro civarındaydı, değil mi?
Evet, senelik arkadaşlar eğitim ücretleri çoğu üniversitede aile gelirine göre belirlenmekte. 156 euro ile 2800 euro arasında. Genelde bizim işlemleri yaptığımız öğrenciler 1000 euro gibi bir ücret ödüyor. Birçoğu hatta bu ücreti bile ödemiyor.
Ya bu parametreye baktığımızda aslında çok mantıklı geliyor. Fiyatı çok uygun. İkincisi, İtalya'daki birçok tıp okulu dünyanın en iyi 300-500 okul arasında. Hatta Milano Devlet, Pavia gibi okullar olsun. Bunlar ilk 200'de. Yani çok iyi okullara da girilebiliyor. Ve üçüncüsü de yani dünyanın birçok yerinde, Amerika olsun, Türkiye olsun, Avrupa'da başka yerler olsun, tıp okuluna girmek çok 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 zor. Birçok şey isteniyor, sınavlar çok zor oluyor. Fakat IMAT sınavı iyi birkaç ay iyi bir çalışmayla ve iyi bir lise eğitimiyle kolayca iyi bir puan alabilecek bir şekilde kolay bir sınav gibi gözüküyor. O yüzden bu parametreden de baktığımızda sınavda başarılı olmak da kolay gibi gözüküyor diğer nispeten diğer sınavlara göre.
Evet arkadaşlar, IMAT 60 soruluk bir sınav. Size 100 dakika süre tanınıyor. 18 tane biyoloji, 12 kimya, 4 matematik, 4 fizik, 12 tane genel kültür ve 10 tane de mantık soruları var. 60 soruda 35 net ve üstü yaptığınızda İtalya'da çoğu üniversitenin tıp fakültesini kazanabilirsiniz. Bizim konular, IMAT'in konuları %70 Türkiye lise müfredatına uyumlu. IB okuyanlar, AP Dersleri alanlar ya da İngilizce eğitim alan öğrenciler bu sınavda başarılı olmada bir adım öndeler. Çünkü sınavın dili tamamen İngilizce. İngilizceniz iyiyse ve Türkiye'de de üniversite sınavına iyi hazırlanıyorsanız bu sınavda başarılı olmanız çok zor değil arkadaşlar. İtalya'da tıp fakültesini kazanmak Türkiye'de tıp fakültesini kazanmaya göre bana göre daha kolay arkadaşlar. Bizim geçen sene İtalya'da tıp fakültesini kazanan öğrencilerimizin sadece bir kısmı Türkiye'de de tıp fakültesine giriş hakkı elde etmişti. Onun dışındaki diğer üniversiteler bir özel üniversitenin tıp fakültesine bile sıralaması yetmedi. Ama şu an İtalya'da tıp eğitimi alıyorlar. Bu sınava hazırlık yapabilmek için biz hazırlanan öğrencilere zaten gerekli kaynak, ders ve kurs desteği de veriyoruz. Sınavı çok gözünüzde büyütmeyin. Hatta ilgilenen arkadaşlar IMAT Past Papers diye Google'da arattıklarında birçok geçmiş sınav örneğine de ulaşabilirler. Axel, hangi üniversiteyi tercih ettin?
Ben Torino Üniversitesi tercih ettim.
Neden peki Torino Üniversitesi?
Ya şöyle, tabii birçok tercih var burada ama benim puanıma baktım, en önemli olan burada hani deneme sınavlarının sonuçlarında onunla bağlantılı, yani ona uygun bir okul seçmek gerekiyor. Çünkü diğer türlü sadece bir tane okul, yani şu çok önemli bence burada, hani bir tane okul seçebiliyoruz ya. O yüzden yani o okulu en mantıklı ve sınav stresini de göze alarak o puana uygun bir okul seçmemiz lazım.
Evet.
O yüzden tabii sizin de çok yardımınız oldu burada.
Evet arkadaşlar, bilinçsiz tercih yapan çok öğrenci var. Mutlaka kendinizi iyi tanıyarak, alabileceğiniz skorları tahmin ederek ve ona uygun bir üniversiteyi tercih etmekte fayda var. Yoksa verilen emekler tamamen boşa gidebilir. Örneğin öğrenci 15 puan denemede alıyor. Milano Devleti yazıyor. Listelere baktığımda o seviyede olan öğrencileri görüyorum. Mutlaka bilinçli bir tercih yapmak sizin faydanıza. Arkadaşlar, IMAT denilen sınav yılda bir kez yapılıyor. Devlet üniversiteleri içindir IMAT. Her yıl Eylül ayında oluyor. Bu yılda sınav 10 Eylül 2020 tarihinde. İstanbul'da da sınav merkezi 2 yıldır mevcut. Fakat İstanbul'un sınav kayıtları hemen kayıtların açıldığı tarihten itibaren kısa süre içerisinde doluyor. Ama İtalya'da da bu sınava katılabilirsiniz. Hemen 2-3 hafta içerisinde sonuçlar açıklandıktan sonra aynı yılda İtalya'da tıp eğitimine başlayabilirsiniz. İtalya'da herhangi bir dil hazırlık eğitimi yok ya da herhangi bir prep hazırlık kursu yok. Kazandığınız takdirde direkt birinci sınıf eğitiminize başlıyorsunuz. Genelde 3 yıl teorik eğitim oluyor. 3 yıldan sonra da hastane internlerine başlıyorsunuz arkadaşlar. İtalya'da tıp eğitiminizi tamamladıktan sonra pratisyen aile hekimi oluyorsunuz. Gerekli devlet yeterlilik sınavında kazandıktan sonra da İtalya'da çalışmaya başlayabilirsiniz. Ya da başka ülkelerin uzmanlık sınavına da hazırlanan öğrencilerimiz mevcut. İtalya'da okumanın maliyeti de şu arkadaşlar. Ortalama devlet okullarının eğitim ücretini senelik 1000 euro olarak düşünün.
Aylık da 700 ile 900 euro arasında gideceğiniz şehre bağlı olarak değişen de bir aylık yaşam maliyeti söz konusu. Bu yönden arkadaşlar İngilizce tıp eğitimi sunan en ekonomik ülkelerden bir tanesi de İtalya diyebilirim. Türk öğrencilerin en büyük rakipleri de İsrail, Amerika gibi ülkelerden öğrenciler. Çünkü o ülkelerde tıp eğitimi hem uzun hem de çok aşırı pahalı. O yüzden İtalya gayet gerçekten çok iyi bir fırsat.
Çok iyi bir fırsat gibi gözüküyor herkes için.
Türkiye'de de iyi öğrenciler zaten bu sınavda en başarılı olan öğrenci grubu diyebiliriz. Örneğin geçen sene Pavia Üniversitesi'ni kazanan öğrencilerin 3'te 1'i Türk'tü.
Hı hı.
Gideceğiniz üniversitede kesinlikle yalnız olacağınızı düşünmeyin. Birçok Türkiye'den de arkadaşınız üst dönemlerde ya da gideceğiniz sene eğitime başlayacaktır. İtalya çok zengin bir ülke kültürel anlamda.
Hı hı.
Türk öğrencilerin de şehre ve ülkeye entegrasyonu gayet kolay.
Bir de sizin orada kardeşiniz vardı Kazım Bey.
Evet, bizim kardeşim Kazım da Milano'da yaşıyor.
Evet. İtalya'da.
Biz öğrencilerimize İtalya'da da destek olan bir firmayız. Eğer talep gelirse öğrencinin havalimanı transferi, kalacak yerin ayarlanmaları ve oturum başvurusu gibi birçok benzer konuda öğrencilerimize destek oluyoruz.
Bu da bence ilk defa yurt dışına gidecek öğrenciler için, özellikle ilk defa okumak için gidecek öğrenciler için çok önemli bir avantaj bence.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Sizin orada her şeyle ilgilenecek olmanız. Evet.
Arkadaşlar genel hatlarıyla İtalya'da tıp eğitimin şartları bu. Sorularınız olursa mutlaka bizi arayarak bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Axel, sen de katkı sunduğun için çok teşekkürler.
Evet. Sağ olun.
İyi günler.